Hepinize merhaba arkadaşlar. Yeni bir seriyle sizlerleyiz. Bugün bugün World Soccer Champions oyununu oynuyoruz. Champions pardon. Ben daha önce oynuyorum. Chelsea'deyim hatta. Chelsea. Bunları kazandığım kupalar kariyerimde daha kazanmadım. Bir tek bende Avrupa Kupası var. Avrupa Süper Kupası var. Bir de Keçil King diye bir şey, bir kupası var. Ben de hatta Avrupa Süper Kupa'da Manchester City'yi yendim. O kadar yani. Arkadaşlar şimdi sizin için yeni bir kariyer açacağım. Burada da paketi olsun. Olsun hadi. En acemi olsun. Şimdi arkadaşlar kulüplerden ya da milli takımlardan başlayalım. Avrupa olsun. Ne var? Çıktı. Oo, Fransa, Portekiz. Arkadaşlar Türkiye'yi seçiyoruz. Türkiye, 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 Türkiye. İlk defa Türkiye param yetti arkadaşlar. Avrupa Kupası tamam. Oyuncu seçimi mi? Ya gerek böyle daha iyi. Bir şey anlamadım. Arkadaşlar oyunu biliyorum ben zaten. O hazırlık maçı İrlanda Cumhuriyeti. Aa, Azerbaycan'la hazırlık maçımız var. Dostluk kazanır. Karobol. Oo. Aşağıda kim var? Cenk Özçakar. Azıcık rahatsızım. Otomatik kur dedim. Gabriel olsun. Şey, Kenan Yıldız var mı? Arda Güler. Arda Güler bence şöyle. Aa, niye gelmiyor? Salih Uçan.
Şimdi başlıyoruz maça. Evet, İrlanda rakibi. Tanıdık bir isim var mı karşıda? İrlandalı bir var mıydı? Herhalde daha İrlandalıydı. Bildiğim kadarıyla. İrlandalı'yla olduğu emin değilim ama. İrlandalı olmaya da bilir. Bilmiyorum arkadaşlar. Yanlışsa özür dilerim, affedersiniz. Şimdi maça başlayalım. Oyna diyeceğim. Başlıyoruz. Hayır hayır hayır, dikkat. Bu arada lisansları çok iyi şey yapmışlar. Onlar da benim hoşuma gitti, hoşuma gidiyor. Yani iyi oyun. İrlanda bir daha geliyor. Ama o helal helal. Melih. <coughs> Geliyoruz. Cengiz. Uh, Cengiz ver pası. İrfan Can. Ya İrfan Can. İrfan Can. Evet, serbest vuruş Hakan. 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 Hakan ikinci, ikinci yarıya geçtik. Şimdi burada Zeki, Zeki gol. Zeki iki sıfır. Goller yağmur olup geliyor. Bir gol daha mı geliyor? Telif yer miyiz acaba? İnşallah telif yemeyiz. Reklam şeyleri var ama. Neyse arkadaş, ben onu ona bakarım. İnşallah telif şey yoktur. Telif hakkı. Herhalde bir şey olmaz. Hayır hayır oğlum, dikkat dikkat. Allah, boş yere kayma, boş yere kayma. Adama kal, topa topa. <coughs> E, üç sıfır. Mücadele bitiyor. Hakan, Zeki ve Cengiz'in golleriyle kazan. O Süper Kupa bence City alır rahat. Evet. Azerbaycan maçı şimdi.
Azerbaycan maçında şey oynatacağım. Çağlar. Ya da yok, onu boş ver. Arda Güler. <laughs> Arda Güler'i nerede oynatabiliriz? Arda Güler Salih Uçan'ın yerinde oynar. Burada oynasın. Hatta kaptan oynuyor. İrfan Can Kahveci de olsun. İrfan Can Orkun'un orada yok. Orkun orada oynasın. Böyle oynasın. Kerem ve Arda Güler ikilisi dikkat çekiyor. O zaman Hakan buraya geç. Yok, olmuyor. Arda ile bir yer değiştirsin. Arda Güler orada sıkıntılı. İrfan Arda orada sıkıntılı ya. İrfan burada oynasın o zaman. Olmuyor. O zaman İrfan oynamasın. Oraya şey geçsin. Dur. Bakacağım. Ee, o zaman Salih Uçan olsun hadi. Salih Uçan orada oynasın. Azerbaycan'la kardeş maçı başlıyor. Aralar böyle iki takımın. E, başlayalım. Hazırlık maçlarında dostluk kazası. Abiso Breton e, Mişi Sabancı'nın değil mi? Maç bir sıfır. Geliyoruz. Oş. Pardon arkadaşlar, birazcık komşudan bebek sesi geliyor da. Pardon, azıcık ses gelebilir. Azerbaycan geliyor. Ellemiyorum. Ucat.
Barış Alper kaleye olmadı tabii. Olmaz yani, belki orta açabilirdik. Ama de değil. kırk beşte buradan dede abarttık iyice. Yok, gerek yok. Oradan zaten rezerv. İrfanca keşke şey oynatmasaydık. Rezerv. Cengiz çıksın, Enes girsin. Böyle bir şey yapalım bir de. Elhamdülillah. Ah. Kaleci. Salih. Direkt. Arkadaşlar hile yapmayacağım. Hadi. Aa, çok saçma pozisyon. Bu oyunda da hep uzaktan bazen vurduğumuzda direkt oluyor. Ama sinir oluyorum. Kerem, Kerem. Ama yine de dostluk kazanıyor. Söyleyeyim. Özür dilerim arkadaşlar. Çok rahatsızım dediğim gibi. Kulüp mücadelesi Avrupa Asya diyor. Sevilla kazanır. Ya üf ya. Reklam mı çıkacaktı ya? bir sıfır Sevilla. Ya niye biz bir sitelere giriyoruz ya? Nereye geri dönme. Aa, Avrupa Kupası. Hadi bizim grubumuz hangisi olacak? İnşallah ölüm grubuna girmeyiz. Eleme grupları. Ölüm grubuna girmeyek de. Ha. İrlanda boş. Oo, İtalya D'deyiz. D'deyiz. Güzel grup. Bence Kıbrıs. Ah. Grubumuz kolay gidiyor şu an. E, Letonya iyi. İtalya hariç hepsi iyi. İsrail inşallah elenir, Portekiz ezer geçer, amin.
Ne oldu? Bitti mi? Bitti. Grubumuz böyle. Yani İtalya, Slovakya, biz, Kıbrıs, Letonya. Bence iyi grup. Maça çıkıyoruz. İlk Slovakya ile maç yapacağız. Hakkımızda hayırlısı ve maç başlasın. Ay Türkiye, başarılar diliyoruz. Oş! Deneme geldi. Buradan da bir deneme dışarıda. Slovakya geliyor. Şimdi dikkat, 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 dikkat. Aferin. Savunmamız çok iyi. Abo dikkat, dikkat, dikkat. Dikkat, dikkat, o dikkat, dikkat. O hareketlere bak, hareketlere. Hayır, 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 hayır. Hayır, hayır, yapma, yapma. Bir sıfır. Şimdi hatamız var. Hakan ve Hakan. Frikik kralı. Eh, bir bir. Bir bir kaleci. üç dakika sonra Hakan cevabı veriyor. Abdülkerim Bardakçı sarı kart gördü. Slovakya, Slovakya geldi kaleci. Ah, değişiklik yapacaktım. Yine Hakan. Kaleyi de neden bu sefer gol olmadı? Barış Alper çıksın, yerine şey girsin. Nerede o? O yine İrfan Can rezerv. Ben ne yapıyorum ya? Arda Güler oynasın. Barış Alper yerine. <coughs> Ve ilk yarı ay maç bir bir bitti. Arkadaşlar ilk maçımız bir bir Slovakya ile berabere kaldık. Herhalde playoff. Yine ilk iki tam playoff şeyindeyiz. İlk iki yerde UEFA Avrupa Ligi.
<laughs> Ee, devam edelim. Şimdi maç Letonya ile sonra Kıbrıs, İtalya, Slovakya, Letonya, Kıbrıs öyle bir daha gidiyor. Ay. Evet. Hey, maç başlasın. Hayır hayır, çık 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 çık. Ama dönmedi. Ya üf. Ya dün iki dakika sonra geri gireceğiz. Ne yapacaktık? Nerede ya o İrfan Can? İrfan Can Kahveci nerede? Kar, kar, rezerv koyduk diye adam hayattan bıktı. Da yoksa ben mi görmüyorum? Kadrodaymış ya. Gözüm görmüyor ya. Um, Arda oynasın. Orada da bir günlük Halil Dervişoğlu olasın, oynasın. Ya konuşamıyorum. Evet, kolay ekip. Uuu, dakika bir. Şimdi şut. Abu. Şut, gol. Gol be. bir sıfır. İşte budur. Aa, Ferdi Kadıoğlu sakatlandı. Sofi. Abu kim var? Hiç kimse yok. Abu. Sağ bek mecbur Cenk Öztakar'ı koyacağız. Tibbi. Aa, bir dakika. Tibbi kit diyor. Bir tibbi kit kullanmak tüm iyi diye eminim. Diyeyim yes. Tibbi kit işe yaradı. Merih Demir al. Demir al. Halil Dervişoğlu. Halil Dervişoğlu. iki sıfır.
iki sıfır, iki sıfır, iki sıfır. Merih Demiral, Merih Demiral, Demiral ya yeter ya. Direkleri dövüyor Merih Demiral. Ne yapıyorsun Merih? Oyuncu değişikliği yapacağız. Şimdi Halil çıksın. Cengiz Ünder girsin. Tamam. İtalya Kıbrıs'ı yeniyor. Dördü de attılar şimdi. Ya da bu burada skoru. Şimdi şu vur. Gol. İşte bu. üç sıfır. Onlar on kişi mi? Evet, on kişi kaldılar. Kırmızı kart gördü. Letonya'dan bir kişiyi göremedim. Cengiz! Cengiz ne yapıyorsun? Cengiz! Vur dönen topa. Cengiz! Cengiz! Ah, İrfan Can ver. Cengiz! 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 Vur Cengiz! Cengiz! Cengiz attı. Cengiz, Galatasaraylı olarak gurur duyuyorum Cengiz. Cengiz. Bu arada seri olacak bu. Arda, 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 Arda. dört sıfır beş geliyordu diyecektik. Onlar geliyor bu. Yetiş savunma, yetiş, yetiş, yetiş. Yetiş, yetiş. Bir gol. Aa, bir de bir daha dörde indiririz farkı. Beşinci gol mü geliyor? Melih, Melih aç ortanı. Dur. Melih git, git, git. Ver pası. Şut, gol. Cengiz Ünder. Cengiz Ünder. Cengiz beş bir. E, maç bitti. Cengiz hat-trick yaptı. Oyuna girdi. Hat-trick'ini yaptı adam. Gerçekten Cengiz oyuna girdi. üç gol attı. Böyle bir şey yok.
Avrupa UEFA Avrupa iki bin yirmi dörtte giriş yapacağız. Herhalde gruplar bitene kadar maç yaparım. En golcü Cengiz Ünder. Kupa odamız sıfır. İşte grubumuzun puan durumu böyle, tekrardan gösterelim. En fazla asist, asist diyemedim ya. Merih Demiral en yüksek orta derece Enes Ünal sekiz nokta sıfır. Kıbrıs'la maç yapacağız. Uf ya, yine mi reklam ya? Kafayı yiyeceğim, istemiyorum. Girme siteye ya. Tamam, kadromuz böyle olsun. E, maç başlasın. Melih. Melih verdi Melih. Melih'ten Halil. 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 Daha iyisin Halil. Vur Arda. Arda. Arda Güler. Ay, Slovaklar İtalya'yı yeniyor muydu? Ben mi yanlış gördüm? Ya da İtalya Slovakya'yı mı yeniyordu? Görmedim. Şimdi şut Halil. Halil Dervişoğlu ve şut bir daha direkt ya. Böyle pozisyon yok kardeşim. Böyle pozisyon yok. Hadi bu gol olsun. Gol. Asist kralı golünü attı. Merih Demir. Kusura bakmayın arkadaşlar. Çok hastayım. Abu. Tibbi kiti kullansam mı arkadaşlar? Bir tane kalmış. Tibbi kiti kullanıyorum. Hazır mısınız? Yeah. Ama tibbi kit inşallah işe yaramıştır. Çünkü İrfan Can'ın sarı kartı bir daha yani sarı kart görürse kırmızı karta çevrilir. Tibbi kit de boşuna gider.
Evet, bir önde, bir sıfır öndeyiz. Arda Arda pasını veremedi ama olsun, dönen topu aldı. Şimdi Halil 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 mükemmel bir gol attı. Halil iki sıfır iki sıfır. Aa, Kıbrıs kırmızı kart gördü. Ama doksanıncı dakika, yavaş. İşte budur. Ee, üç puan üç puan gidiyoruz. İtalya'yı yenebiliriz. Kazanırsak birinciyiz. Evet, İtalya. dört maç kaldı Avrupa'da. Zaten İtalya maçını da yapalım. Videoyu kapatacağım. Seri olarak. Evet, şimdi son maçımızı yapalım. Seri olarak sonra devam edeceğiz. Mükemmel. İtalya'yı yenilmek korkumuz yok aslında. Yenebiliriz. Abu nazar dedi. Hayır hayır hayır. Uf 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 uf. Yazık. Hadi bir gol. Hakan sarı kart gördü. Yanında zaten diyor skorları maçların. O kırmızı kart gördü, şu kırmızı kart gördü, o sarı kart gördü, şu kırmızı gördü filan filan diyor. Ee, al al al. Kerem. Kerem ya, Kerem ya. Hızlı git ya. Hadi, hadi Kerem ya. Uğurcan. İki yemeyelim bari. Ne olur iki yemeyelim. Ha, Barella, Halil Dervişoğlu üst üste sarı kartlar geliyor. Of, bu, al, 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 al. Ben çevireceğiz. Hadi çevirelim ya. Ya da bir bir bitsin bari, bir bir bitsin. Oho. İki değiliz biz şimdi. Ay, yenildik bile. Dakika yetmiş, maç bitecek. Ha, hadi bir gol bari. Bir gol ya. Yenildik de bir gol atın. Bir. Sadece bir gol.
Ah. Üf üf. Hadi hadi. Ve maç bitti iki sıfır. İtalya'ya mağlup olduk. Dediğimiz şey olmadı. Var berabere bitseydik, bir bir bitseydi daha iyiydi ya. Bir puan bir puan. Aa, Hakan Hakan üç sarı kart olduğu için Slovakya maçında yok. Öbürkü videoda Hakan Slovakya maçında yok. Bilginiz olsun diyelim. Evet. Öbürkü, öbürkü videodaki maç kadromuz böyle olabilir ya da yok. Bugün Mert Günok oynasın. Bir günlük onu oynatalım. Hadi görüşürüz. Devam edeceğiz yeni seriye. Hepinize görüşürüz ve bye bye.